Merhabalar tekrar, ben Kadir Kasım. Bu haftaki videomuzda Python ile Q R kod oluşturmayı göstereceğim. Hemen başlayalım istiyorum. Şöyle main nokta py dosyamı oluşturdum. Terminalimi açtım. Yükleyeceğim paketin ismi Q R kod paketi. Bunu kullanabilmek için bir de Pillow kütüphanesine ihtiyaç duyuyoruz. Şu şekilde kod bloğumu çalıştırdım. Ben de yüklü oldukları için uyarımı aldım. Konsolumu temizledim. Geldim kod bloğumun üstüne import Q R code diyerek paketimi projeme dahil ettim. Şimdi bunun iki çeşit kullanımı var. İlki basit kullanım. Şöyle bir değişken tanımladım. Q R kodu altından make diyerek Q R kodumu oluşturacağım. Dilerseniz burada bir metin girebilirsiniz. Dilerseniz de bir U R L tanımlayabilirsiniz. Ben şöyle bir U R L tanımladım ve altında code save diyerek de bir resim olarak bunun çıktısını alacağım. Şöyle vol bir P N G olarak tanımladım. Geliyorum Python main nokta py dosyamı çağırdım. Şöyle vol bir isimli dosyamız oluştu. Bu şekilde Q R kodumuz artık tanımlı. Dilerseniz telefonunuzdan kontrol edebilirsiniz. Hemen şöyle geldim main nokta py dosyamın üstüne bir de gelişmiş olarak nasıl kullanabiliriz bunu göstermek istiyorum. Gelişmiş kullanımında ise ekstra özelliklerini tanımlayabiliyoruz. Şöyle geldim yine kod isimli bir değişken tanımladım ve Q R kod altında şöyle büyük harflerle Q R kod olarak tanımlamamı yaptım ve içerisine özelliklerimi belirteceğim. İlk olarak versiyon özelliğini tanımlayabiliriz. Bunu birden kırka kadar değer tanımlayabilirsiniz. Bu genel olarak boyutunu tanımladığımız özellik. Daha sonra hata düzeltmeleri için yine tanımlı bir özellik var. Şöyle error correction dedikten sonra tanımlı özellikler Q R kod altında constants kısmında duruyor. Burada dört tane tanımlı özellik mevcut. Dilediğinizi kullanabilirsiniz. Default olarak yüzde on beş olarak düzeltme sağlayan Error Correct M özelliği tanımlı. İstediğiniz gibi tanımlamalarını yapabilirsiniz. Aşağı linki bırakacağım. Oradan paketin detaylı kullanımını inceleyebilirsiniz. Ben şöyle yüzde yedilik düzeltmeyi oluşturacak Error Correct L özelliğini çağırıyorum, tanımlıyorum. Daha sonra altına geldim box size'ını tanımlayacağım. Bu da piksel olarak boyutunu belirlediğimiz özellik. Şöyle elli olarak tanımladım. Daha sonrasında ise bir de kenardan boşluklarını tanımlayabiliyoruz. Şöyle border olarak isterseniz default olarak dört özelliğini kullanabilirsiniz. Şöyle iki olarak tanımladığımda kenardan boşluklarını tanımlamış olacağım. Daha sonra geliyorum artık bunun içerisine U R L'imi oluşturacağım. Şöyle kod altından add data diyerek linkimi belirtiyorum. Dediğim gibi istediğiniz gibi metinde girebilirsiniz. Daha sonrasında ise bunun yine oluşması için şöyle kod dedikten sonra make diyorum ve versiyona göre tam olarak boyuta sığabilmesi için fit özelliğini true olarak tanımlıyorum. Daha sonrasında ise bunu yine çıktı olarak almamız gerekiyor. Şöyle image isimli bir değişken oluşturdum. Kod altından make image metodunu çağırıyorum ve altında artık görüntümün özelliklerini tanımlayabiliyorum. Şöyle fill color olarak kodumuzun nasıl bir renge sahip olacağını belirtebiliyoruz. Şöyle black olarak tanımlarsanız yine aynı görüntüye ulaşırsınız. Şöyle red olarak tanımladım. Farkını görüntüleyelim istiyorum. Bir de back color tanımlayabiliyoruz. Burada da geldim. Siyah özelliğini tanımlıyorum. Daha sonrasında ise şöyle image save diyerek de dosyamı oluşturacağım. Wall iki olarak tanımladım. P N G uzantımı tanımladım. Geliyorum, Python dosyamı çağıracağım. Şu şekilde wall iki isimli dosyamız oluştu. Arka plan rengi siyah oldu. Kodumuz kırmızı olarak tanımlanmış oldu. Burada istediğiniz gibi renklerini tanımlayabilirsiniz. İstediğiniz gibi boyutlarını oluşturabilirsiniz. Mesela şurayı on olarak tanımladığımda, kod bloğumu tekrar çalıştırdığımda bu sefer kenardan boşluğu on olarak, on piksel olarak tanımlanmış olacak. Bu videoluk göstereceklerim bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar herkese keyifli çalışmalar.